Değerli izleyiciler, herkese Hatay'dan merhaba. Biz zaman zaman Hatay'da yaptığımız işleri, bölümlerimizi, Hatay'ın güzelliklerini, kültürel değerlerini, her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. En son yaptığımız videolardan bir tanesinde de Hatay'da hem su kanal hizmetlerini yapan kardeşlerimizin hem de su kanal hizmetleriyle birlikte park bahçede çalışan arkadaşlarımızın yaptığı hizmetleri paylaştık. Biz bunu paylaşınca bölümler birbirine girdi. Biz eve evlat mıyız diye. Bu bizim zorumuza gitti. Zorumuza gidince dedik ki iki bölümü de bugün çekelim. Merhabalar, kolay gelsin. Gençler, ne yapıyorsunuz? Merhaba. Kıdemler burada mı? Para durumunuz nasıl? Hoş bulduk. E nerede? Eray nerede Eray? Meşhur Eray. Tiyatro mu yapıyor? Sen emekli olmadın mı daha? Ha Mehmet, Mehmet abinden sonra mı olacaksın? Şimdi Kültür Daire Başkanımızın yanındayız. Kültür Daire Başkanımız Mehmet Bey. Ha sadece Kültür Daire Başkanlığı yapmıyor. Aynı zamanda bizim Atakaş Hatay Spor'unda amatör kulüplerimizin de on üç tane toplam Süper Lig'de takımımız var. Bunların da sağ olsun ekonomik işlerinde bize katkı sağlıyor. Kültür Daire Başkanlığı'nda spor da var, kültürel faaliyetler de var.
Hatırlarsanız Antakya Belediyesi zamanında kurmuş olduğunuz spor binası başkanım şu anda sporla uğraşan yedi ile on dört yaş arasında bugün itibariyle on yedi bin yüz on beş kişi bizim tesislerde.
Eğitim almış. Bu şehir tarih şehri, kültür şehri, medeniyet şehri ama son yıllarda da aynı zamanda spor şehri olarak tanınmakta. Bizim takımlarımızın, amatör branşlarımızın hemen hemen hepsi oradan faydalanmakta.
Yani sporda büyük bir e, şeyimiz var ama bu sadece Kültür Daire Başkanı sporla bitmiyor. Kültür eğitim bölümümüz çok daha faydalı.
Eğitim ne yapıyorsunuz hakikaten?
Şu anda kurslara takip eden iki bin yüz yirmi kursiyerim var şu anda. iki bin yüz yirmi kursiyerim. Yılda, yılda yedi bin sekiz bin mezun ediyor başkanım. Sertifika veriyorum. yedi ile sekiz bin arasında. iki bin altıdan bugüne kadar kırk altı bini geçtik başkanım. Tabii bu daha çok kadınlara, gençlere meslek edinme eğitimleri yaptık. Evet. Bizim diğer bir müdürlüğümüz var. Kent arşivim var. Orada iki yüz kişilik üniversiteye hazırlanan kızlarımız, çocuklarımız var başkanım. Gelen iki yüz kişi kapasiteli. Orada huzur içinde öğrencilerimiz. Mesela geçen sene yüz yetmiş beş kişi kazandı başkanım üniversiteyi. Orada kayıtlı. Şu anda orada kayıtlı bin altı yüz elli tane öğrencim var orada. dört yüz sekiz tane okullara, ilçelere tiyatro oyunlarımızı veriyoruz. Köyün muhtardan görüşerek onları araçla getiriyorum. Onlara ya ben gidiyorum oraya, yer müsaitse benim yirmi dört tane biliyorsunuz başkanım şeyim var. Çok amaçlı salonum var. Çok amaçlı salon olmayanları da ben taşıyorum.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla çok ekonomik ama çok fonksiyonel. Hatay'da olan Hatay'ın değerlerini geleceğe taşımak adına yaptığımız ve Hatay var oldukça orada hizmet etmeye devam edecek olan üç yüz yirmi dönümlük arazi. Expo alanı işe yaradı mı? Kaç kişi geldi?
Sizin de bahsettiğiniz gibi üç yüz yirmi dönümlük bir sosyal yaşam alanı başkanım burası her şeyden önce. Bu tip organizasyonlarda mevcudiyetinizin devamlı olması gerekir ve bunu dış dünyaya gösterirken mutlaka bunu, bu işte kararlı olduğunuzu ve bu yolda yürüdüğünüzü kanıtlamak zorundasınız. Bizim için, bizim için, belediye için, tüm personel için çok önemli bir sınavdı başkanım bu öncelikle. Resmi rakamımız bizim sayabildiğimiz iki milyon yüz otuz beş bin misafirimizi iki alanımızda biz misafir ettik. İçeride de çok niş işler yapıldı. Özellikle gastronomi alanında, bitki alanında, tohum alanında, müzik alanında, tiyatro alanında birçok özel iş yapıldı ve bu işlerde de alanımızda bir sürü insanı başkanım misafir ettik. Expo'dan sonra bir tarım fuarı gerçekleştirdik biliyorsunuz. Yaklaşık on bin ziyaretçisi olan kırk firma katılım göster- gösteren bir tarım fuarını bitirdik. Bu da alanımızda hem kitap fuarımız, Kültür Sanat Sokağımız, Sokağı'nda on yedi tane yayın evi, on dokuz tane yazarı okur yazarlarla bir araya getiriyoruz. Bir de başkanım tüm tiyatro bölümümüzü Expo alanına taşıyoruz. Bundan sonra şehir tiyatrolarını da, belediyemize ait tiyatro birimlerimizi de orada taşıyıp artık bu, bu konuya birazcık eğileceğiz ve konsantre olacağız. Bu işin gelişmesini sağlayacak. Önümüzdeki senede dolu dolu bir Expo alanı ziyaretçilerini bekliyor olacak.
Biz arkadaşlarla birlikte müsterihiz. Az zamanda küçücük bütçelerle çok iş yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Merhabalar, hoş bulduk. Bura ne iş yapar? Teknik iş mi yapar?
Burası bütün şikayetlerin kayda geçirilmesi, sağlık şubede hepsi var.
Hepsi şikayet, hepsi şikayet. Hiç teşekkür gelen yok mu? Hep şikayet mi geliyor? Mezarlıklar şubesi. Kaç kişi gömüyorsunuz günde? otuz beş kişi mi? Merhaba, merhaba.
Azaldı başkanım. Pandemide doksan beş ile yüz arasında görünüyor.
Halkla en fazla karşı karşıya gelen, onlara yardım elini uzatan ve uzatması gereken bir bölümdeyiz. Hem sağlık hem sosyal işler. Sağlık ve Sosyal Daire Başkanımız Ahmet Kilisli. Meslek esas ne?
Ben veteriner hekimim Sayın Başkanım.
Yani insan sağlığı ve hayvan sağlığı yakın birbirine.
Tabii.
Ben şeyi merak ediyorum. En çok insanlarımızı sıkıntıya düşüren konular neler?
Son zamanlarda gelişen olaylarda hayvan sayısının şehir içinde yoğunluğundan dolayı insanlarda bazen hezeyanlar oluyor. Tabii bu hezeyanlara bağlı bir ısırmalar, yaralanmalar, ölüm vakaları var. Bununla ilgili hedefimizde altmış dönümlük bir yeri kiralama olayımız olacak. Barınağımız esasında barınak kelimesi sadece yardıma muhtaç, hasta, düşkün ve yaralı canlıların tedavi edildiği yerdir. Rehabilitasyon merkezlerini ilçe belediyeleri yapmaları gerekiyor. Yani kısırlaştırmak, işte çiplemek, işaretlemek, aşılarını yapmak ve tekrar doğaya kazandırmak. iki bin on dörtten beri sürekli bu yükü biz taşıyorduk. on dört ilçeye bakıyoruz. İskenderun'da bir barınak var. on dört ilçeye baktığımız zaman bazen aksamalar olabiliyordu. Bunun yedi yirmi dört üzerinden düşündüğümüz zaman yaralı, hasta, kısırlaştırılması gereken ısırma vakası, karantina bölümü.
Burada tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunları geçerli. Bu yasalar kaldığı sürece biz e, aldığımız köpekleri tedavi ettikten sonra aynı yere bırakmak zorundayız.
Başkanım, yaralı, kaza, İş düşkünü, yavru, yani bakıma zorunlu kalması gereken canlıları biz bulunduruyoruz. Şu anda bizim barınağımızda, mevcut merkez barınağımızda bir hastanede olması gereken her çeşit donanım var. Eksik olmayın, sizin de çok desteğiniz oldu hayvansever oluşunuzdan dolayı ve hekim oluşunuz, bunun hassasiyetini gösterdiniz. Elimizi güçlü tuttunuz. Ciddi anlamda da bir kısırlaştırma sayımız var. Daha önce haftanın beş günü yapıyorduk. Şu anda haftanın yedi günü bir fiil istisnasız her ameliyatı sürekli hekimlerimiz yapıyor.
Tabii bir de bizim insanlarımıza yardım desteklerimiz var. Hatay'da ne kadar insan var, kaç aile var?
Başkanım yetmiş seksen bin civarında ihtiyaçlı insanımız var. Mesela bizim aylık on yedi bin kişiye bir para yüklüyoruz.
Belli bir miktar para yüklüyorsunuz karta.
Giysi anlamında yardım edebileceğimiz giysi bölümü var. İşte öğrencilerimize çamaşırhanelerimiz var. Çok basit bir ücretle üç beş liralık bir şeyle bütün e, her şeylerini karşılıyoruz. E, engellilere yüz tane araç verdik, e, akülü ve manuel olmak üzere. Bunların bakım onarımlarını da biz bizzat biz gidiyoruz, aleti alıyoruz, bakım onarımlarını yapıyoruz ve tekrar ihtiyaçlı o engelli kardeşlerimize e, teslim ediyoruz. Bunda çok büyük bir memnuniyet ve çok dualarını alıyoruz. E, spor ayakkabısından tutun çocuklara, oyuncaklara, kırtasiye, çizme, çiftçilerimize binin üzerinde çizme dağıttık. Her noktaya ulaşıp dokunmaya çalışıyoruz. Çünkü insanların ihtiyaçları çok. Son zamanlarda bu ihtiyaçların katlanarak çoğaldığını görüyoruz. Yani insanların bir geliri var ama o gelir ancak ya kirasına, boğazına yetiyor, bir yerde bir boşluk oluşuyor. İnsanların acı gününde dokunabiliyorsak bu çok önemli. Herkesin bir acılı günü var. Acılı günde bir başsağlığı dilemek, bir yardım etmek unutulmayacak bir yardımdır. Ee, en değerli varlığını kaybediyor. Çocuğunu ya annesine, babasına ya kardeşine. Bunda gerçekten çok hassasiyet gösteriyoruz. Bu yüzden de insanlarda da memnuniyet ölçüsü yüksek.
Genel itibariyle biz Hatay halkının hem gönlünü kazanmaya hem hayır duasını almaya çok uğraşıyoruz. Bunu yaparken ben tek başıma yapmıyorum, birlikte yapıyoruz, birlikte başarıyoruz. Ben e, daire başkanı olarak hem sana teşekkür ediyorum hem de e, sizin departmanda çalışan bütün arkadaşlarımıza senin aracılığıyla teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Genel olarak hep birlikte aynı hedefe, aynı güçle, aynı eforla gitmek için çalışacağız. Sizler için bölümlerimizin yaptıklarını paylaşmaya gayret ediyoruz. Bir sonraki buluşmamızda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Arasmadık.